Şimdi kaleye tırmanıyoruz. Bu şekilde bir manzarası var. Yavaş yavaş göstereceğim size.
Görüntümüz netleşecek.
Arkadaşlar ben burayı daha önce çekmiştim ama çok karanlık olduğu için ilk geldiğimde çekmiştim. Çok fazla bir şey görememişsiniz. O sebeple güneşli havada da sizin için Buda Kalesi, Matthias Kilisesi ve Budapeşte'nin ünlülerinden balıkçı tabyasını çekmek istiyorum. En top noktadan görmek için tırmanıyoruz şu an.
Şimdi bir yerde olacağız.
Bu şekilde bilgilendirici tabelalar var.
Oradan toplu taşımaya bineceğiz.
Şimdi şu gördüğünüz surların oraya tırmanacağız. Şuraya kadar tırmanacağız. Oradan size Tuna Nehri'nin ve Budapeşte'nin manzarasını göstereceğim. Yavaş yavaş zaten manzara kendini göstermeye başladı gördüğünüz gibi. Şu karşıda gördüğünüz köprü, Aslanlı Köprü, benim videolarımın arasında var. Ee, yılbaşını biz burada kutlamıştık. Hatta yine Buda Kalesi'ne çıkmıştık ama gündüz gözüyle bir kez daha size göstermek istedim. Çünkü Budapeşte'nin kült yerlerinden biri gezilmesi gereken. Orayı da geçersek ayrıca gündüz sizin için çekmeyi düşünüyorum. Bahçenin görüntüsü Rönesans bahçesiydi değil mi?
Yeni Rönesans.
Yeni Rönesans bahçesinin görüntüsü de bu şekilde. Kalenin içerisinde rahatça çıkabilecek şekilde asansörler var. Şimdi surlar boyunca tırmandık. Manzaramız bu şekilde, köprülerimiz.
Şimdiden turist akını başlamış gibi görünüyor. Buranın girişi bu arada ücretsiz. Hiçbir şekilde burayı gezmek için bir bedel ödemiyorsunuz. Burası teras. Terastan insanlar yine bu nehrin manzarasını izlemeye geliyorlar. Gördüğünüz gibi. Yükseldikçe zaten görüntümüz güzelleşecek. Size göstereceğim. Ve burası çok merkezi bir yerde. Merkeze geldiğinizde Budapeşte'ye çok rahat ulaşabileceğiniz ve dışarıdan <laughs> görebileceğiniz bir yer. Bu köprüyü, karşımda gördüğünüz köprüyü yürüyerek geçebiliyorsunuz ve orayı geçtikten sonra buraya ulaşmanız zaten çok kolay oluyor. Bu Buda Kalesi olduğu için arkadaşlar adı üstünde zaten burası Buda'da. Karşıda görmüş olduğunuz yer Peşte olarak adlandırılıyor. Ortadaki ne zaten artık bilmeyen <laughs> yok. Tuna Nehri. Şimdi tam çılgın jetlere denk geldik. Tuna Nehri üzerinde hız yapıyorlar. Size buradan manzarayı gösterdim. Bir de arka tarafı göstereyim. Bu şekilde. Şu özgürlük heykeli miydi Mert ya?
O her şekilde özgürlük heykeli hayatım. Yani başka bir şey olamaz o.
Karşıdakini diyorum. Şu an açık değil ama bir de tarih müzemiz var burada.
Bizim şey
Burası da Meryem Ana.
Korona gidersin de gelen şeyleri.
Korona bitmiş arkadaşlar. Korona bitmiş gördüğünüz gibi. Korona burada da bitmiş. Meryem Ana'yı çekiyor herkes. Arkasından görebiliyoruz.
Arkadaşlar burası yeniden restore edilen bir yer. Biliyorsunuz burada Osmanlı'nın da e, hüküm sürdüğü bir dönem oldu ve bu görmüş olduğunuz yerlerde Osmanlılar zamanında burada tabii ulaşım için deve kullanıyorlarmış. Develere ilişkin bir kemik tespit edilmiş. Bu araştırmalara göre de bu kemiklerin Türklere, yani Osmanlılara ait olduğuyla alakalı bir bilgi var. Size bunu göstermek istedim. Bu şekilde harabe gibi bir görüntü.
Ya heykelde gördüğünüz e, Bethlen István İkinci Dünya Savaşı'nda Budapeşte'nin e, reisi. Kendisi gördüğünüz gibi heykelde pek bir e, bitik, pek bir zayıf gösterilmiş. Açıkça da gözüküyor zaten. Kendisi zayıf bir adammış ama hani bir heykelde bu kadar heybetsiz gösterilmesinin nedenini bana şöyle anlatmıştı rehber.
Ve keyifsiz gözüküyor.
Evet, İkinci Dünya Savaşı sırasındaki çok pasif politikasının e, Macaristan'a hiçbir hamle yaptırmamasının birazcık böyle şeyi gibi, yansıması gibi. Evet.
O zaman heykelini de böyle yaparız gibi mi? Gösterişli yapmamışlar çünkü.
Evet, hiç de bir şey yok. Yani o pasifize durumuna bir şey gibi bir şey.
Macar ailelerinin...
Flamalar Macar ailelerinin, ya Macar hanedanların kullandıkları bayraklar.
Ha evet.
Diye yazması lazım.
Houdini Haz yirmi üç.
Houdini Haz yirmi üç şurası. Biz on birin falan oradayız.
Şurası bizde. Evet, şurada, şurada evet on birin oradayız büyük ihtimalle.
Buralarda mıyız? Ha.
Şuradayız. Çünkü şeye gidiyoruz, şuraya doğru
Surlar burayı
Şuradayız.
gidiyoruz.
çeviriyor.
Evet. Matyas'a doğru gidiyoruz.
Ama büyük ihtimalle surlar bunun hepsini
Arabanın tatlılığı peki? Simli, siz göremiyor olabilirsiniz. Karanlıkta size çok gösterememiştim. Burası ünlü Matyas Kilisesi arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz çatısı özel işçilikle yapılmış, mozaik parçalarla yapılmış ve keşke size güzelliğini tam olarak yansıtabilsem. İçeri girebileceksem bir girmeyi deneyeceğim ve size de göstereceğim. Bu şekilde bir mimarisi var. Budapeşte'de en çok beğendiğim binalardan biri arkadaşlar. Budapeşte'de gezilmesi gereken yerlerden biri de Matyas Kilisesi'nin hemen yanında olan Balıkçı Tabyası. Zaten Buda Kalesi'ne çıktığınızda e, Matyas Kilisesi'ne sizi oklar yönlendiriyor. Aynı zamanda Balıkçı Tabyası'nı da hemen e, kilisenin yanında görebiliyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz yukarıdaki insanlar e, buradan akşamları özellikle içeceklerini alıp manzarayı izliyorlar. Boylu boyunca devam ediyor. Şuradan aşağıya iniş var. Orayı da size göstereceğim. Zaten bütün Budapeşte manzarasını gösteren bir alan. Böyle bir meydan.
Turistler şimdiden akın etmeye başlamış. Eğer Budapeşte'ye gelecekseniz mutlaka burayı bence gezmeniz gerekiyor. Kesinlikle görmeniz gereken çok büyülü bir yer. Ben akşam gezmiştim. Şu anda arkadaşlarımızla gündüz gezisini yapıyoruz. Mesela biz geldiğimizde böyle mekanlar yoktu. Biz kışın gelmiştik. E, yılbaşı kutlaması için gelmiştik. Şimdi buraya gördüğünüz mekan e, oturtulmuş ve insanlar burada takılıp çay kahve içebiliyorlar. Bütün Tuna Nehri manzarası ve Budapeşte manzarası ile birlikte. Şimdi sizi manzaraya doğru götürüyorum. Giriş yapalım buradan. İşte balıkçı tabyasının içerisi arkadaşlar. Mekan bir kısmını kapattığı için oraya şu an giremiyorum.
Bana öyle geldi. Daha yani yeni olduğu belli hani.
Böyle bir manzara bizi bekliyor. Ve şuraya bak ya.
Evet değişiyor.
Şu karşıda gördüğünüz yeşillik alan bizim geçen gittiğimiz Margaret Adası. Merkezden çok rahat ulaşım sağlanabiliyor. Kanalımda bununla ilgili bir videomuz var. Eğer görmek isterseniz Budapeşte'de gezilmesi gereken yerlerden biri de orası arkadaşlar. Mutlaka videomu izleyin derim. Bu kısma e, bırakıyorum. Üst kısma bırakıyorum linkini. Matyas Kilisesi'ni arka taraftan buradan da görüntüleyebiliyoruz.
Şeyden vuruyor.
Sen şey diyordun ya.
Mozaik çatısı, ünlü çatısı, el işi olan bu şekilde.
Burada, buradan bahsediyoruz değil mi? Aa, daha kalkmadı.
İnsanlar orada da manzarayı izliyorlar gördüğünüz gibi oturup. Buranın en sevdiğim yanı bu.
Bir açıyorlar, kapatıyorlar, o halde takip edemiyorum ama burada en son dün haberleri okuduğumda şey diyordu.
Kimse kimseye karışmıyor, müdahale etmiyor. Herkes istediği gibi içeceğini içip takılabiliyor.
Hani
Normalde bütün her yeri ücretsiz gezebiliyorsunuz. Gösterdiğim her yeri. Ama bir de balıkçı tabyasının üzerine bu şekilde çıkılabilen manzaranın daha tepe olduğu bir alan var arkadaşlar. Ee, burası, şurası, şuradan çıkılabiliyor. Buranın ticket'la satıldığı, yani ücretli olduğuyla alakalı bir bilgi aldık. O yüzden henüz buraya biz çıkmadık. Ee, ama çıkarsak orayı da size göstereceğim. Yine güzelliğin içerisinde bir Starbucks. Bir tarafımız böyle bir manzara, balıkçı tabyası, bir tarafımız Starbucks ve ortada bir fışkiye. En tepede böyle bir mekan var arkadaşlar. Manzarası da böyle. Birazdan buraya oturacağız.
Igen.
Neydi buranın adı? View Terrace mıydı?
Fisherman's Bastion.
Viewpoint Terrace. Aynen. Şurası parlamento binası.
Biri buradan
Burası Margaret Adası.
Palinka bunların sert bir içkisi abi.
Menüde kahve kısmına bakıyorum. Espresso mesela iki buçuk euro.
Likör gibi.
E, hot tea var.
Aha.
Yani çayımız var dört euro.
Ama yüksek alkol.
Palinka falan var. Palinka buranın biliyorsunuz ünlü içkisi. Macaristan'a özgü yedi buçuk euro.
Gerçekten mi?
Hala mekandayız arkadaşlar. Şimdi bir yere geçeceğiz, restorana. Mekanın görüntüsü bu şekilde. Buradan böyle seyir yapabiliyorsunuz.
Dünya boşunda yaşıyor herhalde böyle bir şey. Seviyorum. Bazen
Burası Aslanlı Köprü arkadaşlar. Benim gece çektiğim vlogumda var. Zaten yılbaşında biz burayı geçmiştik. Çok kalabalıktı. Ama karanlıkta size tam olarak gösteremediğim için şimdi gündüz gözüyle göstermek istedim. Bu Aslanlı Köprü'nün güzel bir hikayesi var. Onu vlogumda anlatmıştım. Buraya ekliyorum. Oradan isterseniz bakabilirsiniz. Kesinlikle Budapeşte'nin turistik <laughs> köprülerinden bir tanesi kendisi. Gündüz gözüyle bu şekilde gözüküyor arkadaşlar.
beş yüz euro, sen iki bin beş yüz euro eşit.
Adının Aslanlı Köprü olmasının sebebi de uçlarında aslan figürleri var. Mimar o şekilde dizayn etmiş. O sebeple adı Aslanlı Köprü. Aslan kardeşlerimiz bunlar. Arkadaşlar köprünün girişi bu şekilde.
Şurası işte tek durak funicular.
İki tane aslan bizi karşılıyor. Dediğim gibi bunun hikayesine
Nereden biniliyor?
Şuradan biniyorsun.
Şuradan.
diğer videomda ulaşabilirsiniz.
O seni yukarı çekiyor.
Yayaların kolayca kullanabileceği bir köprü. İnsanların geçişine izin verilmiş. Otobüs ve özel aracınızla geçebildiğiniz gibi bu kısımdan yaya olarak geçebiliyorsunuz. Zaten yaklaşık yedi dakikanızı falan alıyor. Çok fazla zaman almıyor. Şimdi köprünün sonuna doğru geliyoruz. Sonunu da size göstereyim dedim. Bu şekilde bisikletli bir arkadaş geçiyor. Böyle de geçebilirsiniz. Yürüyerek geçmek çok pratik. Araç kullanmak bence mantıksız. Çünkü güzel bir havası var buranın nehirden dolayı. Şimdi Buda'dan Peşte'ye doğru yürüyoruz arkadaşlar. Videoyu burayı göstermeden kapatamadım arkadaşlar. Millet burada işte oturup nehir manzarasını izliyor. Aslanlı Köprü'den burayı çok <laughs> rahat görebiliyorsunuz. Güneşin batışını izleyecekler muhtemelen. Kenarında böyle merdivenler var. Eğer güneşin batışını izlemek istiyorsanız, nehrin kenarında olmak istiyorsanız
Hani gezeceksin ama yirmi dört Aralık'tan sonra gitmenin hiçbir anlamı yok.
Açık yer yok.
insanlar buraya oturuyor.
Açık yer yok, açık müze yok, açık restoran yok.
Buraya gelip köprünün dibinde manzarayı izleyebilirsiniz.
Açık hediyelikçi bile kolay kolay bulamazsın.
Kafasını yıkıyor şöyle.
Oh yeah. A little bit better. Oh yes, I have it. Vagyok, és kaptam
Could you give me back the ball?
Kara, karaminli olmaya çalışıyor arkadaşlar.
And then I drop it like it's hot in my own style.
Şey dedim. Pilav var ye. <laughs>
Müthiş ya gerçekten.
Teyze diyor ki ne yapacaksın? Çocuklar.
Burada videomu bitireyim dedim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, ben burada yaşıyorum. Beni tanımayanlar için tekrar söyleyeyim. Eğer gezmemi istediğiniz, görmek istediğiniz yerler varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen buradan bana abone olun arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde ben e, motive olmuş oluyorum ve daha fazla video için bir enerji kazanıyorum diyelim. E, güzel bir günde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.